Bugün sizlerle birlikte e, P K X'de oynayacağız. Gördüğünüz gibi Hatice Stars var burada. Şöyle göstereyim. Hatice Stars kafa topu beş. Play. Bunu değiştirmedim. Roblox'u değiştirmedim. Hatice X D de yaptım P K X D'yi de. Hani hemen başlayalım P K X D oynamaya. Girsin. Giriyor. Of. Evet. Şu anda geldik. İyi de ben bunu nasıl oynayacağım ki? Tek elde. Ben bunu tek elle oynayamam ki. Gidiyoruz. Ay. Of, ben bunu nasıl oynayacağım ya? Hadi önce bir yine fotoğraf çekerek başlayalım. Arkadaş isteği gelmiş. Yaya Cot. Niye arkadaş isteği attın anlamadım ama neyse. Hmm. Nerede fotoğraf çekinelim? Ben havuzun altına girip fotoğraf çekineceğim. Şöyle gidelim. Ah. Havuzun altına nasıl girilir öğreteceğim birazdan size arkadaşlar. Öncelikle gir çık yapıyorsunuz böyle. Ben genellikle şöyle yapıyorum. Girdik. Şimdi nasıl fotoğraf çekineceğiz derseniz şurada bir adama tıkladım. İşte şöyle girdim hemen buraya. Şimdi buraya geçtim. İşte oldu. İlk önce bir fotoğraf çekinelim. Çekindik, yayınlayalım. Arkadaşlar bu arada, bu arada adım Leyla yetmiş bir kırk altı dokuz. Şöyle hemen şeyden çıkalım. Şu zıp, zıplama şeylerine gidelim. Orada yarışalım be.
An ben böyle nasıl oynayacağım lan bunu? Arkadaşlar bir ara. Bir dakika. Çok hızlı buldum. Ananı. Ya böyle bir şanssızlık olamaz ya. Ben tekrar başlıyorum. Balonlar uçuyor. Gidiyoruz. Yaptım. Kaçıncı olmuşuz? Hemen bakalım arkadaşlar. Hay birinciyiz. Hemen burada da bir fotoğraf çekineceğim. Hemen yerim kapmalı, kapmalı, kapmamalarından hemen bir fotoğrafımı çektik. Arkadaşlar etiketlerimi göstereyim mi size? Hepsini göstereceğim, bekleyin. Burada böyle etiketlerim var. Böyle gidiyorum. Ben size şöyle göstereyim. Arkadaşlar Japonlar böyle konuşmuş şeyini şu şey giyerek Crazy Run maçı bitirirsiniz olacak. Bu gizli bir çıkarmaydı. O yüzden ben biliyorum. Bunlar da gizli çıkarmalarda. on farklı günde süt iç. Kemiklerimizi gelişsin. Protein deposu on farklı günde burger ye. Bunu da aldım bu arada ben. Süt şeyini de aldım. Bu ne? Zirveye ulaş. Ben bunu bilmiyorum. Bırak kendini. Devre butonu anteninden atla ve oyun merkezine giriş yap.
Bu kadar. Sonra arkadaşlarımı göstereyim. Sonra böyle yüzlerim var. Buradan böyle saçlarım var. Arkadaşlar yine alabildiniz mi? Bunları aldıysanız dislike atın. Bakın kimonom da burada benim. Böyle şeylerim var. Sonra bakın böyle şeylerim var. Bakın kışlığa önünden bunları aldım. Şöyle kulaklıklarım var. Böyle iki tane eldivenim var. Böyle ayakkabılarım var. Arkadaşlar bakın bu arkasında iz bırakan şeylerden de aldım. Böyle gözlüklerim var. Üç tane maskem var. Sonra böyle çantalarım var. Arkama takacağım şeylerim var. yirmi yedi otuz dokuz. Aa, yeni bir rekor kırmışız biz burada. yirmi yedi otuz dokuz. Ha durun arkadaşlar. Petlerimi de göstereyim ben size. Lan. Sonra böyle petlerim var. Ben şimdi tontik alacağım. Tontik kuzucuğum. Crazy Run maçı bitirelim. Sonra tablet düşmesin diye dua ediyorum diyecekken tablet düştü. Arkadaşlar Allah rızası için artık bana bir çözüm bulun ya. Şöyle video çekiyorum. Hadi bakalım bismillah. Ha. Beni bekleyin lan. Ha ben böyle tableti sıkıştırayım.
Lan bu ne? Tamam, normal olacağım. Tamam. Şuradan gideceğim. Arkadaşlar bu arada orucunuz mübarek olsun. Konuşamıyorum. Geçtim onun önüne. Buradan gideceğiz. Lan! Gerçekten büyük haksızlıktı. Çok kırıldım. Çıt kırıldım. Vallahi billahi. Canım çıt kırıldım çekti. Yetiştim sana, bekle beni. Ay. Oh! Sırtım sulandı lan marul gibi. Sırtım sulandı ne demek onu da bilmiyorum bu arada. Gidelim şimdi. Sadık dost yürüyüş yapalım. En azından onu elimde şey varken çekebilirim. Böyle boynum iki büklüm olmaz. Gör. Kedicik göreceğiz. Zor seviyede geldi lan şansıma. Hadi ya. Ay, ne olur, ne olur basmış olayım. Sizin Allah belanızı versin. Bir daha yapacağım. Kazanana kadar yapacağım. on üç bin oldu param. Ah belim nasıl acıyor.
Ay bu ne lan? Çok tatlı duruyor. Allah'ım. Lütfen bak. Bir dakika. on dört mü? Bir daha yapacağım lan. Bir daha yapacağım. Sonra da videoyu bitirelim. Yine çok uzun oldu video ya. Bu sefer oldu bence. Çok şükür. Ödüllerimi alayım efendim. Harika. Gördüğünüz gibi on üç bin üç yüz yirmi beş param var. elli dokuz elmasım var. bin on beş tane de biletim var. Arkadaşlar bugün videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz.